Şu hale bak ya. Her yerdeler, her yerdeler bak. Geldi.
Sevim anne ya lütfen sakin olun. Zeynep'in ne suçu var?
Bütün haber sitelerinde, magazin sayfalarında oğlumla birlikte resmin var. Sen çağırdın değil mi o gazetecileri? Ha? Sen haber yaptırdın.
Bravo Sevim Hanım. Hemen çözmüşsünüz. Hatta katille ben çağırdım oraya. Ben ayarladım haber olsun diye. Yani sizin dediklerinizi kulağınız duyuyor mu? Ben böyle bir şey yapar mıyım hiç? En çok ben rahatsız oldum haberlerden.
Ne demezsin? Kesin öyledir. Aklınca oğlumu kendine mecbur edeceksin değil mi?
Ben hiç kimsenin mecburiyeti olmak istemem Sevim Hanım.
Ya Sevim anne lütfen sakinleşin. Zeynep haklı. Yani söyledikleriniz o kadar mantıksız ki.
Ne oluyor anne?
Senin ve Zeynep hakkında çıkan haberlere sinirlendi de.
Gazetelere bir yalanlama gönderdin değil mi Serhat?
Herkes her şey bitti. Bir de magazinciler açıklama mı yapacak? Yok öyle bir dünya.
Merhaba, Sosyal Hizmetler'den Şükran ben.
Sosyal hizmetler?
Evet. Serhat Tecer.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi Sevim anne hadi. Hadi gel.
Bu sosyal hizmetler nereden çıktı?
Ay, boş ver bize ne, hadi gidelim.
O çocuğu evlat edinmek istemez değil mi? Ha?
Hadi Sevim anne hadi.
Dondum, dondum Tülay ya.
Ay tamam gidiyoruz işte. Gel şuradan geçelim.
Aa, Berrak arıyor.
Ay ne yapayım Erkan arıyorsa aç. Aa.
Alo Berrak Hanım.
Bana bir bidon benzin getir.
Aha, benzin değildir o, tüptür. Ocak tüple çalışıyor Berrak Hanım. <laughs> Zengin ya, haberi yok. Hiç burada değil.
Ne istediğimi biliyorum ben. Benzin lazım.
Peki Berrak Hanım, nasıl isterseniz.
Tülay'ı da yolla.
Benim de yüzüme kapattı. Aynısı oldu kız, gördün mü?
Ay ne diyor ya Erkan?
Ya Tülay, bu kadın benzin ne yapacak? Kendini falan yakmasın.
Berrak Hanım kendini yakmaz Erkan'cığım. Başkalarını yakar.
Ha. Seni de çağırıyor ha.
İyi işte. Kimi yakmak istiyormuş öğreniriz. Hadi yürü.
Çakmağı sana çaktıracak Tülay.
Eviniz bir çocuğun yaşaması için oldukça uygun.
Kader geldiği zaman kendi odasının eşyalarını kendisi seçsin istedik.
Evlat edinme başvurunuzdan bir gün önce evlenmişsiniz.
Duygularımızı fark edince Zeynep'le beklemeye gerek olmadığını düşündük. Zaman kaybetmenin bir anlamı yoktu. Mutluluğumuzu niye erteleyelim? Öyle değil mi Zeynep? Aslında yazın yapacaktık düğünü ama kısmet olmadı. Zeynep daha büyük bir düğün istiyordu.
Evet, çok daha büyük bir düğün istedim ben. Böyle 500 kişilik falan. Seviyorum gösteriş, tarzım o.
Kahvenizi soğutmayın lütfen.
Sonra da balayı inşallah.
Balayı için nereyi seçtiniz?
Datça.
Bali.
Önce Datça, sonra Bali.
Peki nasıl tanıştınız?
Zeynep bana çarptı.
O bana çarptı. <laughs> Kabul etmiyor. Anlaşamadığımız tek nokta da bu. <laughs>
Sen çarpsın ama neyse.
Sen çarptın.
Birbirinizi birkaç kelimeyle tanımlamanızı istesem. Ne söylersiniz?
Yani şimdi böyle sorunca anket doldurur gibi oluyor ama... Ama siz haklısınız tabii ki de. Yani kaderi emanet edeceğiniz insanları tanımak istiyorsunuz.
Zeynep fedakardır. Dürüsttür. Kendi doğurmadığı çocuğa sahip çıkacak kadar da sevgi doludur. Böyle değerli bir kalbi bana verdiği için ben çok şanslıyım.
Serhat tüm dünyanın yükünü omuzlarında taşır. Ama bir gün olsun şikayet etmez. Tanıdığım da en iyi baba. Tabii benim babamdan sonra. Yüz kalbim olsa yüzünü de ona verirdim.
Bir çocuk için en büyük şans birbirini gerçekten seven ebeveynlerdir.